Saldırı Yurtbaşı Beldesi Bağlar Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre araçla çay ocağının önüne gelen şüpheli veya şüpheliler pompalı tüfekle çay ocağına ateş açtı.
doksan dokuzdan iki bin altı iki bin yedi.
Çay ocağında otururken vücuduna saçmalar isabet eden M A, R Ç ve A Ç yaralandı. Haber verilmesi üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ve jandarma ekibi sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Olay yerinde inceleme yapan jandarma ekipleri şüpheli veya şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. Bir başka silahlı yaralama olayı da Rüstempaşa Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bacağından vurulan şahsın yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak yardım istemesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı şahıs ambulansla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri olayla ilgili inceleme yaptı. Öte yandan şahsın başka bir noktada yaralandığı ve yaralı şekilde arkadaşının yanına geldikten sonra yardım istediği öğrenildi.